Azem'in kızı kim? Cihan Sırat'ı vuracak mı? Merhaba dostlar, yepyeni bir İnci Taneleri analizine daha hoş geldiniz. İnci Taneleri dizisi hiç bitmesin ve yeni analizler gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hatırlarsanız Azem ailenin dağılan tüm parçalarını yeniden bir araya getireceğine dair eşine söz vermişti. Bu sözün ilk adımı Cihan'ı bulmakla gerçekleşti. Geçtiğimiz bölümde Cihan'ın ortaya çıkmasıyla bu adım tamamlandı. Cihan'ı bulan Azem'in sıradaki hedefi ise kızı Nehir'i bulmak. Azem Cihan'la baba oğul olabilmeyi başarırsa birlikte Nehir'in peşine düşecekler. Peki bu hikayede Nehir'i kim canlandıracak? İşte burada akıllarda Sırat'ın sevgilisi Aleyna geliyor. Aleyna'nın Nehir olması hem Cihan'ı sarsacak bir gelişme olacak hem de Azem'i Cihan'la birlikte kızını kurtarmak için Sırat'a karşı savaşmaya sürükleyecek. Şimdi gelelim en heyecanlı sahneye. Dizinin sonunda Cihan Sırat'ın kafasına silah doğrulttu. Yeni bölümde Cihan Sırat'ın patronunun canını kurtaracak ve artık onun gözdesi olacak. Yani bundan sonra Cihan Sırat kadar güçlü olacak. Sırat hemen diziden çıkmayacak ve bir şekilde kendisini kurtararak Cihan ile savaşlarına devam edecek. Nehir'le ilgili daha ayrıntılı bir analiz için bizi takip etmeyi unutmayın. Bu arada siz de İnci Taneleri ile ilgili yorumlarınızı ve teorilerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.